Merhaba arkadaşlar. Bursluluk sınavında son yedi gün. Peki neye hocam son yedi gün? Hepsini aktaracağız. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Evet, bugün itibariyle tam yedi gün var arkadaşlar. Sonuçların açıklanmasına tam yedi gün. Peki bu yedi gün içerisinde ne gibi gelişmeler yaşanır ve yirmi üç Eylül günü saat kaç gibi açıklanır sonuçlar? Şunu belirtelim. Genel olarak baktığımızda sabah saatlerinde açıklanıyor sonuçlar. Yani sabah sekiz oluyor. Ee, öğrencilerin tabii ki okula gitmesiyle de bu değişebilir. Mesela yedi buçukta olabilir sabah veya öğrencilerin okul çıkışı akşam altı yedi gibi de açıklanabilir mi? Evet, açıklanabilir. Ama yani öğlenleyin saat on iki, iki, bir gibi açıklanacağını zannetmiyoruz. Çünkü öğrencilerin okulda olmadığı bir saate denk getirilecektir elbette. Dediğimiz gibi son yedi gün arkadaşlar. Son yedi gün içerisinde tüm netlerinizi, puanlarınızı vesaire bunların hepsini hesaplayın. Bunları bir kontrol edin. Bakalım kazanabilme ihtimaliniz var mı yok mu? Ona göre hareket edin. Ve bununla birlikte, e, bursluluk po- paralarının şu anda altı yüz altmış üç T L olması gerekiyor benim bildiğim öyle ama Aralık ayı itibariyle bin T L'ye kadar çıkabileceğini de sizlere söyleyebiliriz. Çünkü bu sene itibariyle zaten rekor bir artış yaşanmıştı geçen senelere göre. Muhtemelen Aralık ayında da pardon Ocak ayı ile, e, Ocak ayı ile beraber de muhtemelen yine rekor bir artış yaşanacaktır diye söyleyebiliriz. O yüzden bursluluk kazananları, bursluluk sınavları sonuçları açıklandıktan sonra kazananları, kazanamayanların ne yapması gerektiğini, kazananların ne yapması gerektiğini, bursluluğu parasını alması için ne yapması gerektiğini hepsini A'dan Z'ye aktaracağız. O yüzden bizleri takipte kalmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.